Merhaba arkadaşlar, oyuncuturk.com'dan herkese iyi günler. Şimdi sizlere CastleVille'de taç hilesini anlatacağım arkadaşlar. Beni dikkatle izleyin arkadaşlar. Bu hile hatasız bir şekilde anlatacağım. Hiç kimse kaçırmasın çünkü gerçekten çalışıyor. Ve düzgün uygularsınız, gerçekten yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bunu ayrıntılı anlatacağım. Kullanmamız gereken programlar Charles. Charles'ı açalım arkadaşlar, oyunumuz açıkken. Taç hilelerine bazı noktalarda değineceğim, ban yememeniz için. Sonra arkadaşlar şimdi açıyor. Charles açtıktan sonra oyunu bir kere yeniliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle yenilendi. Açılacak oyun arkadaşlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Burada seçeceğimiz kısım iyi seçin, yanlış seçmeyin. fb-client-0.castle.zynga.com Arkadaşlar buna artı işaretine tıklayıp açıyoruz. Ve içinde Flash Services ve Images var. Flash Services'e sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Ve hemen Breakpoints böyle hemen kapatım. Sizde kapalı olacak zaten. Breakpoints'ı açıyoruz. Ardından oyunu bir kez daha yeniliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada gelen bir Gateway PP var sonunda. Arkadaşlar oyun açılmayacak, böyle kalacak bu arada. Buradan Edit Request'e tıklıyoruz ve AMF'ye tıklıyoruz. Şimdi bu Gateway PP'lerde hangisinin olduğuna bakmamız gerekiyor. Eğer arkadaşlar herhangi bir data yazısı yoksa buna hemen execute diyoruz ve geçiyoruz. Sonra başka Gateway PP'ler de gelecek. Şimdi arkadaşlar yeni gelen Gateway PP'ye bakalım. Edit Response AMF'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar var. Data dosyası olanı seçeceksiniz. Datayı açın, sıfırı açın. Tekrar bir data çıkacak. Onu da açın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada user info, neighbors, fake neighbors, player friends falan var arkadaşlar. Buradan user info'yu açın. Aşağı inin biraz ve burada arkadaşlar player kısmında açın. Şimdi eğer arkadaşlar sizde data olan gateway, yani data dosyası içinde bulunan gateway ikincisinde falan gelmezse gelene kadar execute yapın ama iyi kontrol etmeyi de unutmayın. Ardından player kısmını da açtıktan sonra resources'i açıyoruz. Şöyle açalım arkadaşlar. Buradan crowns kısmına tıklıyoruz. Şimdi bunu 100'den fazla yapmayın yoksa ban yersiniz. 99 yapın. Şimdi ve buraya tıkladıktan sonra program biraz kasabilir ama dert etmeyin. Tıklayın.
Böyle bazı Windows 7 kullananlar için basika değişebilir renk düzeni, çünkü kasacaktır biraz. Şimdi arkadaşlar bunu dert etmiyorsunuz. Program biraz kasabilir, bekleyeceksiniz sadece. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Ardından burası 99 breakpoints'i iptal ediyoruz. Tıklıyoruz, iptal olacak. Tabi şu anda hala kasıyor. İptal ettik arkadaşlar, gördüğünüz gibi breakpoints'i şuraya tıklayıp breakpoints'i iptal edin. Ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi iptal oldu. Ardından execute'a basın. Yine kasabilir biraz. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun açıldı gördüğünüz gibi. Ve bakalım isterseniz hemen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 99 taç oldu. Burada biraz kullanmak için acele etmeye devam edin. Hemen buradan işlemlerinizi falan yapabilirsiniz. Ben mesela keşif alanını açalım. Al 7. Araştır. Dikkatli izlediğiniz ve taç hilesini yaptınız. Herkese iyi günler.